Şimdi öncelikle yeni yapılan binaların hepsinin kullanılabilir otoparkları olmalı. E, satın aldığımız ya da kiraya geçtiğimiz evlerin muhakkak suretle bir otopark ya da garajı olmasını arzu ediyoruz. Bunun dışında da artık yapacak bir şey yok. Ev yapılmış, içinde otoparkı yok, garajı yok. O zaman ne yapacağız? Mevcut alanlarda efektif olarak kullanılabilen araçları toplu park edebileceğimiz alanlar yaratacağız. Bir otopark ciddi miktarda bir alan kaplıyor. Ama bir otopark üzerinde bir taziye eviyle ya da üzerinde bir basketbol sahasıyla ya da birlikte kompakt kullanılabilecek bir kapalı pazarla örnek veriyorum. Çok daha efektif olarak kullanılabilir. Bunun örnekleri aslında Türkiye'de var. İcat edilmiş yeni bir şey değil. Sadece yapılmayan bir şey. Her mahallemizde otopark zaten ihtiyaç, otoparkı yapalım. Fakat yanına, üzerine, kenarına koyacağımız her şeyi muhakkak vatandaşa soralım.
İyisi var, iyisi var, daha iyisi var.